Merhaba Güç Ateşi severler. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün Human Fall Flat oynayacağız. Evet arkadaşlar, size şöyle bir haber vermek istiyorum ki artık cuma ve cumartesi günü video yağmuru olacak. Yani hep video atacağım. Neyse, direkt başlayalım oyuna, yeni oyuna başlayalım. Bu arada oyuna kaydetme yok maalesef. O yüzden oyundan çıktığımda tekrar çekmek istediğimde tekrar o bölüme gelmem gerekiyor. Neyse, başladık direkt. Biliyorum zaten oyunu. <laughs> İnsanlar karşılaştıklarında hep kapıyı açarlar falan diyor. Şimdi burada düğmeye basacağız. Bu alıştırma aslında ya. Gerçek oyun değil de. Bu alıştırmada bir yere geçememiştim ben. Bir dakika, bu ne? Ver şunu.
Hand direction.
Bu ne?
As you may have noticed, you will
Ha. Onu alınca çıktı. Şimdi burada iki buton da aynı anda basmamız gerekiyor. Tamam. Of, geçtik. Bu adam çok iyi şeyler yapmıyor. Bence.
Opportunities for
O zaman aşağı atlıyoruz. Woohoo! Woohoo, iniyorum. Geldim. Allah. Bunun en kolay bölüm bu arada. Ama gene de çok eğlenceli. Yani alıştırma yeri daha doğrusu burası da. Ben şunun üstüne çıkacağım bu arada ya. Bunu çekmek zahmetli biraz. Hop hadi. Hop şöyle. Oyunun kurallarını bozuyorum şu anda ama. Hayır. Oh. Düşüyordum az kalsın oradan. Bakın buradan direkt bölümü bitireceğim şuraya çıkıp. Hop şuraya çıkarsam bölüm bitti demektir. Hayır. Neyse. Ben burada biraz zorlanmıştım da. Kolay bir yer. Bu kutulu yerler çok zor. Geliyorum, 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 geliyorum. Of.
Bastık buna da. Geçiyoruz. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bu arada uzun zamandır aklımda olan bir şey var. Yüzümü göstermek. Yüzümü göstermede sıkıntı yok aslında. Yani ama sizin benim yüzümle kötü şeyler yapabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden göstermiyorum şu anlık. O yüzden göstermiyorum şu an. Ben buradan atlarım bu arada. Normalde üstten gidip bir şeyler falan yapmamız gerekiyor da. Dur, oradan değil şuradan tutunsam yaparım. Bu arada buradan atlayınca sayılmıyor. Abi mal mısın? Niye oradan atlamıyorsun demeyin. Buradan atlayınca sayılmıyor. Başa dön. Hı. Bırak orayı. Hı. Hı. Hadi. O. Aa! Ya. Tamam, nasıl geçireceğini hatırladım şimdi. Şöyle geliyorduk. Kafamı vurmasam iyiydi. Şunun üstüne çıkıp şöyle hop. Bir saniye. Tamam, nerede kalmıştık şimdi? Bu arada bu oyunun kontrolleri biraz zor ya. Aşağı düşeceğim şimdi. Bak mesela bıraksam düşmedim. Hı. Hı. Ah, çık bakalım. Şuradan da şuraya geçmemiz lazım. Sonra her şey tamam. Oha, ne yapıyorsun? Bırak onu. Onu tutma. Hı. Ah. Ya dur. Düşme. Hı. Ya. Ah. Heh, hadi. Oh be. Tam buradan sonra kolay zaten. Dur düşersem diye şöyle yapayım da. Heh, tamam. Horon teper gibi. Horon tep... Ya. Bir mutlu olamadım.
Atla! Uhu! Üçüncü bölüme geçiyoruz. Kutulu bölüm bu. Kutulu bölümlerden nefret ediyorum. Ben şu bölümde takılmıştım, şu çıkışın olduğu yerde. Şu çıkışın olduğu yerde takılmıştım ben. Şimdi şu kutuyu şuraya getirmemiz lazım. La, gel şuraya. Hı. Şuradaki kutuyu almamız lazım şimdi. Tut. Hadi bakalım. Koy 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 koy. Git işte ya. Tamamdır. Buradan sonraki bölümde takılmıştım ben. Burası kolay. Şuradan asansör çağır. Ya bırak onu. Asansör çağırıyorsun. Kutuyu alıyorsun şöyle. Koyuyorsun kutuyu. Asansör geri nasıl yukarı çıktı? Aa, ben düştüm. Çek şunu. Çıldıracağım. Heh, tamam. Çek elini ondan. Tut kutuyu. Aşağı düşüyormuşuz bir de var ya. Hop, hop hadi. Allah. Ne biçim hareketler yapıyorum oğlum ben. La oğlum düşeceğim. Heh. İşte geldik zurnanın zırt dediği yere. Şimdi şunun açısını doğru ayarlamam gerekiyor. Bir kere bu. Sonra kutuyla beraber buradan atlamam gerekiyor ya. Bir dakika lan. Yo. Çek şunu. Aklıma bir plan geldi var ya. Buraya geçersek müthiş olacak. Buraya geçersek bir sonraki bölümleri bilmiyorum. Neyse ben hemen bir plan uyguluyorum. Taktik işe yaradı. İlk önce buraya full çekip bu şeyi, vagonu, kutuyu koydum, düşüyordum. Düşsem var ya. Sonra ittirdim onu ta oraya kadar. Sonra ben de atladım. Öyle işte. Ya ben var ya bir Ben var ya bunun için 2 saat denemiştim, olmamıştı. Neyse, taktiğini çözdük ama. Bu arada bundan sonraki yerleri bilmiyorum. Oh. Tamam. <laughs> Ne diyordum ben? Ha, bundan sonraki yerleri bilmiyorum. Buraya kadar biliyordum hep. Hep derken aman boş ver. Atla gitsin. Oo! Eğitimden çıktık. Oha! Çıktım, çok iyi. Atla. Allahu Ekber. Atla. Bismillah, bismillah, bismillah. Atladım. Atladım. Buradan da atladım. Hı. Hı. Atla. Elimiz şöyle dursun da ne olur ne olmaz. Hı. Hayır hayır. Oh. Şimdi bu yol daha kısa. Oradan dönüp şeye gidebiliriz. Hayır. Hayır. Hayır ya, baştan yapacağım o yolu. La oğlum burada çıkış varmış ya, ben boşuna mı geldim buraya kadar? <sighs> Neyse. Bismillah. İşte. Hayır. Atladım, tamam. Tamam, iyi. Çık buradan da. Ben bir çıkayım bir. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu, sağ. O yüzden burası. Her yerde neden bunlar var ya? Oyunu öğrettiniz bize işte, yeter. Yanlış tuttum. Hayır. Bak, o nereye gitti? Kayıt kapandı sandım ya. Hı. Hop, bismillah. Aha, bir şey var gene buldu. Allah, düşüyordum.
Ne var burada? Ha, çekeceğiz bunu sadece. Tamam ya, bitmedi mi burası? Orada bir yer var. Şuraya bakın. Orada bir yer var. Oraya gitmem lazım. Zaten bitmiştir burası ya. Geçemiyor mu şuradan? Hı. İttirilmiyor mu daha fazla? İttirilmiyormuş. O ne? Ben oraya gidip geliyorum hemen. Düşersem de düşeyim, baştan yaparım. Ne olacak ya? Ah, geldim. Orada bir yer var. O ev, o yola bir sonraki bölümde <laughs> devam ederiz. Şimdi bu gizli geçide bakalım biz. Şarkı ne oldu? Geçiş var burada. Bir dakika, ver şunu bir. Burası da nereye çıkıyor acaba?